Türkler İslam'ın kılıcı, Allah'ın aslanları. Her şeyin üstünde tutar kutsaldır vatanları. Emir gelse kalkacak bayrakla yatanları oy, bayrakla yatanları oy, bayrakla yatanları. Emir gelse kalkacak bayrakla yatanları oy, bayrakla yatanları oy, bayrakla yatanları. Belimizi bir doğrusak gelir zalimin sonu. Budur Türk düşmanlarının tam 1000 yıldır korkusu. İslam'ın son kalesiyiz, Muhammed'in ordusu ay, Muhammed'in ordusu ay, Muhammed'in ordusu. İslam'ın son kalesiyiz, Muhammed'in ordusu ay, Muhammed'in ordusu ay, Muhammed.